Türkiye şehidini uğurladı bugün. Pençe-Kilit operasyonunun sürdüğü bölgede teröristlerin tuzakladığı patlayıcının infilak etmesiyle yaralanan piyade uzman çavuş Muhammed Emin Önk hastanede şehit düşmüştü. Şehit asker için başkentte tören vardı bugün ve dualarla, gözyaşlarıyla ebediyete uğurlandı.
Vatan sağ olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Sağ olun. Allah razı olsun, vatan sağ olsun.
Piyade uzman çavuş Muhammed Emin Önk, Pençe-Kilit operasyon bölgesinde görevliydi. Teröristlerin döşediği el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu ağır yaralandı. Doktorların tüm çabaları kahraman askeri kurtarmaya yetmedi, şehit düştü.
Anne ne olur ağlamayacağım, ağlamayacağım oğlum. Oğlum üstünü istemiyor. Anne yapma. Yapma Muhammed, dik durmamızı istiyor. Biz oğlumuzla konuştuk, helalleştik.
Patlama 3 Ağustos'ta Irak'ın kuzeyinde yaşanmıştı. Saldırıda piyade uzman çavuş Önk ağır yaralandı. 17 gün boyunca Ankara Gülhane Hastanesi'nde tedavi gördü. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Teyzesiyim. Yoğun bakımda sadece herkese hakkını helal ettiğini söyledi. Helalleştik. Rabbim şehitliği nasip etti. Rabbim onun gönlüne göre verdi. Vatanımız, milletimiz sağ olsun.
26 yaşındaki şehit için Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Şehidin cenazesi kortej eşliğinde camiye getirildi. Askerler naaşı başında nöbet tuttu.
Bir adım ileri, marş! Sola, dön!
Şehidin annesi, babası, kız kardeşi ve 2 yıl önce evlendiği eşi metanetle taziyeleri kabul etti. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bakanlar ve çok sayıda siyasi de acılı aileyi yalnız bırakmadı.
Sağ olun, Allah razı olsun. Vatanımız sağ olsun. Vatanımız sağ olsun. Mevlam başımızdan bu pislikleri kurtarsın Rabbim.
Allahu Ekber. Şehit piyade uzman çavuş Önk'ün cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Kılınan cenaze namazının ardından şehidin naaşı top arabasına yerleştirildi. Şehit Önk, Cebeci Askeri Şehitliğine defnedildi.